yirmi yaşındaki Sibel Habip kalp rahatsızlığı nedeniyle daha önce operasyon geçirdi. Kalbine yapay kalp kapağı takıldı. Daha sonra ciddi nefes darlığı ve yürümekte güçlük çekince Bursa'da Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne başvurdu. Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Mehmet Demir tarafından yapılan tetkiklerde daha önce takılan yapay kalp kapağının deforme olarak kalbin çıkışını neredeyse tamamen kapadığı fark edildi.
Önce e, bu bölgeyi balonla genişleterek kan akışını e, tamamen sağladık. Akciğere kan akışı neredeyse tamamen durmuştu. Daha sonrasında bu bölgeyi stentle tamir ettikten sonra e, stentin içine e, yeni bir yapay kalp kapağı yerleştirdik. Hastanın kliniği e, tamamen düzeldi. Kan akışı tamamen sağlandı. Herhangi bir kaçak oluşmadı.
Acil ameliyata alınan genç kadının şimdi sağlık durumu iyiye gidiyor.
Ameliyat oldum. Ameliyat başarılı, güzel geçti. Çok memnun oldum. Mehmet Hocam ve tüm çalışanlarına teşekkür ederim.